Arkadaşlar kapalı otoparkımızı görüyorsunuz. Evimizin alt kat, alt katı, evimizin alt katında. Yani keşke direkt kapalı otoparktan da evin içine bir giriş olsa gayet iyi olurdu. Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde beş yüz metre arsa içerisinde kurulmuş çok güzel, o efsane kaliteli bir tek müstakil dört artı bir ayrı mutfaklı bir villa tanıtıyorum. Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz elli bin T L arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bunun aynısı zaten bir tane daha var. Benzeri yani, her şey benziyor. A'dan Z aynı. Yani şöyle söyleyeyim, amcasının oğlu gibi düşünün. Her şey aynı arkadaşlar. Kalite, malzeme, arsa payı, her şey aynı. Onun da fiyatı yedi milyon sekiz yüz elli. Burada tamamen tabii ki konumları farklı. Bu yola sıfır bir yer. O biraz daha içeride. Tabii tercih meselesi. Şimdi buradan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi kamelya alanımız var arkadaşlar. Villamızda yok yok. Burada bir barbekü alanımız var. Şimdi her, her şeyin bir et, eksisi artısı vardır tabii ki. Burada da aslanlarımız var. Koruyucu meleklerimiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde burası kamelya alanımız. Yan tarafta bir bahçemiz mevcut. Bir de buranın kapalı otoparkı var arkadaşlar. Şimdi oraya da ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada bir salıncağımız mevcut. Arkadaşlar bunlar çok güzel, çok keyifli. Orijinal ahşaptan bu. Böyle dandik malzeme değil yani. Dışımız montalan ve patlatma taşlarla, doğal taşlarla kaplı arkadaşlar. Ve üstüne turuncu renk <clears throat> ışıklar, üstüne turuncu renk ışıklar vurduğu zaman, bir de içinde turuncu olduğu zaman efsane bir görüntü çıkıyor. Havuzumuz oldukça büyük, geniş, kullanışlı. Bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Çünkü çok şey kaçırırsınız izlemezseniz tabii ki. Gördüğünüz gibi havuzumuz böyle merdivenli, demir korkuluk yok. Kobra başlıklı musluğumuz mevcut. Bahçe peyzajımız bu şekilde. Akıllı sistemli güvenlik kameralar arkadaşlar. Fiber altyapısı, her şeyi hazır. Şimdi gördüğünüz gibi. Evet. Önce buradan başlayalım arkadaşlar. Şöyle ondan sonra içeri geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane girişimiz var. Burası da arka taraftan girişimiz. Çünkü arka tarafta da yol var. Burası çok değerli, güzel bir konuma sahip. Arka cephemiz de bu. Oldukça renk uyumu çok hoş arkadaşlar. Yani gayet güzel. Çok güzel bir villa. Parasını hak ediyor. Şimdi kiminiz kızacak. Ya fiyatlar uçtu, şöyle oldu, böyle oldu. Malum maliyetler yüksek. Bizim de elimizden gelen bir şey yok. Onu artık oturduğumuzda tatlı tatlı istişaresini yaparız. Evet arkadaşlar, bakın arka cepheden de görüşümüz, görüntümüz bu şekilde. Burada bir depomuz mevcut. Kilerimiz, fazlalık eşyalarınızı böyle koyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana girişimiz bu şekilde. Dediğim gibi diğer villanın ikisi zaten onu yukarıda sağ tarafta e, karta koyacağım, oradan izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir vestiyerliğimiz var. Sağ tarafta bir boşluğumuz var arkadaşlar. Burada akıllı sistemimiz mevcut. Aplikasyonu telefonu indirip dünyanın öbür ucunda da olsanız kullanabiliyorsunuz. Bunlara alışıksınız. Gördüğünüz gibi banyomuz burada var. W C banyomuz var alt katta. Sağ tarafta bir ayrı mutfağımız mevcut. Kalite şahane. on numara. Artık Didim'de bir bodrum, bir Kuşadası oldu ya. Yani Didim'i artık o kadar küçük hor görmeyin arkadaşlar lütfen. Burada da bir yatak odamız mevcut. Alt katta engelli ve yaşlı bireyler için çok çok güzel ve kullanışlı. Gördüğünüz gibi burada iki, ikili bir kapımız var. Böyle bir avizemiz var, fantastik. Asıl avize yukarıda şimdi. Efsane bir avize var arkadaşlar. Ona bakacağız. Komple panjurlu. Salonumuz bu kadar. Salonumuz yaklaşık bir kırk beş metre kırk metre büyüklüğünde var arkadaşlar. Bayağı büyük. Gördüğünüz gibi size. Yani laf yani ne kadar kelimelerle söylesek kendi gözünüzle görmeyene kadar anlayamazsınız. Burada bir T V ünitesi yerimiz mevcut. Evet, şimdi asıl olaya geldik arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? Efsane bir avize var. Kendimi şeyde hissettim böyle. Özel lüks otellerde oluyor, gemilerde falan. Burada da büyük bir çamaşır makinesi yerimiz, fazlalık çamaşır yeri, çoktan yeri. Yine bir vestiyerliğimiz mevcut. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar avizemiz. Çok lüks, çok güzel kalite kokuyor. Burada ikinci yatak odamız mevcut. Burada da ortak W C banyomuz var. Tekrardan burada bir yatak odamız var. Üçüncü yatak odamız. Dediğim gibi arkadaşlar beş yüz metre arsa içinde dik müstakil yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. Şimdi artık bunun yanlarında var. yedi yüz metre var, çekmiştim. Onlar da fiyat güncellemesi yapmışlar. Daha başka beş yüz metre arsalar var. Yani beş yüz metre, beş yüz metre arsa içinde villalar var. Onlar da fiyatlarını çıkardılar. Yani satan her zaman zararlı, alan her zaman karlıdır arkadaşlar. Burada da bir ebeveyn banyomuz mevcut. Villamız bu şekilde. Burada da bir balkon var son olarak. Denize Altınkum'a üç buçuk dört kilometre, İmbat Koyu'na bir buçuk iki kilometre mesafede arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video yorum kısımlardan yorumlarını görüşünü belirtebilirsiniz. Detaylı bilgiler için ya bizi arayın ya da aşağıda linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.